You know I came up from nothing. If the sun out, you know I ain't stressing. I know you already know what it takes, so follow my lead, let's go. We can roll with the punches.
Selamlar dostlar, hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bu arada kanalımıza halen abone olmayan varsa abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi lütfen unutmayın. Şimdiden çok teşekkür ederim. Promosyon etkinliğinin birinci ayağından gruptan lider olarak ayrılıyoruz ve birinci lig ödüllerini almaya hak kazanıyoruz. Birinci lig ödülü olarak yüz kırk promosyon elması, bir adet beş yüz on beş altın parası, beş tane küçük amblem sandığının sahibi oluyoruz. Etkinlik hız kesmeden devam ediyor. beş yüz on beş promosyon etkinlikleri kapsamında birinci lig ödüllerini aldık ve şu anda ikinci etaba geçmek için hazırlık yapıyoruz. İkinci etaba geçmek için profillerden herhangi birini seçmemiz gerekiyor. Bana birkaç tane soru gelmiş. Mesela ben Chou'u alacaktım, Selena seçtim. Herhangi bir problem olur mu diye. Herhangi bir problem olmaz. Tamamen görsel amaçlıdır. Bilginiz olsun. Şimdi takas marketine geldik ve beş yüz on beş altın parasını takas etme zamanı. Etkinliğin birinci aşamasından zorla da olsa birinci olarak ayrıldık ve bir adet beş yüz on beş altın parasının sahibi olduk. Şimdi ise ödülümüzü alma zamanı. Takas marketten beş yüz on beş altın parasını veriyoruz ve karşılığında altmış tane promosyon elmasının sahibi oluyoruz. Bende bildiğiniz gibi bir adet beş yüz on beş altın parası vardı ve sadece birinci olarak ayrıldığınızda bu ödülü alıyorsunuz. Ve siz ikinci, üçüncü, dördüncü ve beşinci olarak ayrıldıysanız beş yüz on beş gümüş paralarının sahibi olacaksınız. Siz de hemen dördüncü kısımdan yirmide yirmi olan elmaslar bölümünden gelerek elinizde bulunan beş yüz on beş gümüş paralarını takas edebilirsiniz. Elinizde bulunan her gümüş parası için ekstra on promosyon elması sahibi olacaksınız. Buraya kadar gelmişken sıralama ödüllerinden bahsetmesek olmazdı. Bildiğiniz gibi beş yüz on beş altın parası altmış tane promosyon elmasına denk geliyor ve yüz kırk tane doğrudan geldiği için birinci olarak ayrıldığınızda iki yüz tane promosyon elmasının sahibi oluyorsunuz. İkinci olduğunuzda ise bildiğiniz gibi daha önceden değinmiştim, beş yüz on beş gümüş parası on tane promosyon elmasına denk geliyordu ve ikinci olduğunuzda yüz otuz tane promosyon elmasına, üçüncü olduğunuzda yetmiş tane, dördüncü olduğunuzda elli tane, beşinci olduğunuzda kırk tane promosyon elmasına sahip oluyorsunuz. Bilginiz olsun. Rakiplerinizin önüne geçip daha fazla promosyon elmasının sahibi olmak ister misiniz? Sesleri duyuyor gibiyim, evet der gibisiniz. Sağ tarafta bulunan günlük görevler kısmında eşya satın al sekmesini görmüşsünüzdür. Toplamda on iki puan veren bu görevi tamamlamak için size ücretsiz ve kısa bir yol göstereceğim. Oyunun ana menüsü üzerinden market, hazırlık, sağ üstten amblemler sekmesini tıklayarak buraya ulaşacaksınız. Daha sonra şanslı amblem paketini sağ altta görüyorsunuz. Hemen elli bilet vererek şanslı amblem paketinden bir adet satın alıyoruz. Satın aldıktan sonra isterseniz görevi kontrol etmeye gidelim. Görevi kontrol etmek için etkinlik alanına giriş yapıyorum. Giriş yaptım ve sağ tarafta eşya satın al bölmesindeki günlük göreve bakıyorum. Günlük göreve baktığımda ikide bir oranında tamamlanmış. Yani bu şanslı amblem paketinden iki tane satın aldığınızda bu görevi tamamlayarak toplamda on iki puanın sahibi olacaksınız.
Dün maalesef güne kötü bir haberle başladık ve bir yıldır biriktirdiğimiz beş yüz on beş hatıralarının karşılığının epik bir kostüm olmasını beklerken maalesef bir ölüm efekti olduğunu gördük. Hiç yoktan iyiydi diyerek bu efekti hepimiz kabul etmek zorunda kaldık. Bazı arkadaşların aldığım mesajlara göre beş yüz on beş hatıraları eksikmiş. Çünkü bir yıldır aktif olmayan arkadaşlarımız var veya ara ara girenler. Üzülmeyin arkadaşlar, önümüzdeki günlerde ayın sekizinde yani Mayıs sekizde altı tane daha beş yüz on beş hatırası veren on dört günlük giriş etkinliği geliyor. on dört gün boyunca giriş yaptığınızda altı tane daha beş yüz on beş hatırasının sahibi olacaksınız. Bitti mi? Tabii ki bitmedi. Bu etkinlik içerisinde ayın sekizinde aktif olduktan sonra on dört gün boyunca oyuna düzenli olarak giriş yaptığınızda on dördüncü günün sonunda bir tane kahraman seçim sandığı alacaksınız ve dört tane ücretsiz kahramandan herhangi birini seçebilirsiniz. Bu sandığın içerisinde Harit, Brody, Selena, Chou gibi dört tane önemli ve güzel kahramandan biri sizlerin olacak. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Sağlıcakla kalın.
I rap, therefore I am.